Benim oğlum sizin kardeşiniz böyle bir şey yapmaz. Ne derlerse desinler. Ben oğlumu biliyorum. İftira bu. Baba. Gökhan. Anne ne oluyor? Siz yok bir şey dur. Ben bakacağım sakin ol. Buyurun. Böyle ne yapıyorsunuz? Selimur Bey geç. Ne oluyor? Ne oluyor? Çocuklar. Gökhan. Gökhan. Ne yapıyorsunuz? Yapıyorsun? Yapıyorsun? Tamam bir şey yok. Ya beklesenize. Gel, gel böyle. Gel tamam bir şey yok. Geç şöyle. Gel. Kaçak Ali Tuna'yı arıyoruz. Burada yok. Yok burada değil. Kardeşim burada değil. Arayın evi. Ya neyi arayın? Ne bak arayın evi? Burada değil diyorum anlamıyor musun be? Var musunuz? Ya bırak kardeşim bırak. yok dedik bırak. ya. Bırak. Dingin ne arıyor burası? Ha bırak. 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 Tamam, tamam, tamam. tamam tamam. Bırakın ne yaparlarsa yapsınlar dağıtsınlar evi başımıza yıksınlar. Hiçbir zaman ne Ali ne biz diz çökmeyeceğiz. Ağlamak falan da yok. Hepimiz karşılarına dimdik duracağız. Ev temiz komiserim, Ali yok. Yenge ne oluyor? Yok bir şey ne tamam, oluyor? korkmayın tamam bir şey yok, bir şey yok. Bak anacığım, oğlunu adalete teslim et tamam? Başı çok büyük belada. Ali Tuna nerede? Ne oluyor burada be? Ne oluyor? Ha? Ne oluyor burada? Bu ne terbiyesizlik? Bilmiyoruz kardeşim, bilmiyoruz. Hüseyin Komiser'e de her şeyi anlattım. Hepsinin arama izni var mı Bakın, Göster. Tamam oğlum, tamam. Bırak işlerini yapsınlar. Onlar da emir kulu. Sen nasıl oluyorsun? Abisiyim. Alın bu adamı. <laughs> Özlem, tamam hayatım, tamam. Yok ama sana hemen. Ee, nereye gidiyoruz? Benim o video kaydına ulaşmam lazım. Kendimi temize çıkarmanın tek yolu bu. Ee, yani nereye gidiyoruz? Ee, i̇şte Seher'e gidiyoruz. Evin önünde polisler var. Benim bir şekilde Seher'e ulaşmam lazım. Nasıl?